Merhaba. Bugünkü masalımızın kahramanı bir kunduracı. İspanya'nın güneyinde yaşayan bir kunduracının hayatı. Kendisi, eşi, iki çocuğuyla birlikte küçük bir kasabada yaşıyormuş. Her günü çok çok monoton, birbirine benzeyen günler yaşıyormuş. Dükkanından evine gidiyormuş. Evinde iki kızı, sürekli kavga eden iki kızı. İşte eşi, hayatından memnun olmayan, sürekli söylenen bir eşi varmış. Ve sürekli önüne yanmış bir rosto geliyormuş. O kadar bıkmış ki hayatından. Bir gün böyle yine işine doğru giderken arkadaşları ona demişler ki, sen hiç bu köyün, bu kasabanın dışına çıktın mı? Hiç biliyor musun oralarda insanlar nasıl yaşıyorlar? Hani bizim hayatımıza biraz benziyor onların yaşantıları ama bir denesene. Bir kere şöyle şu kasabadan bir dışarı çık. Bir başka dünyaları da gör demişler. O da gerçekten merak etmiş. Ve bizim Mario hakikaten bir gün karar vermiş. Kendine böyle bir sandviç hazırlayıp gece vakti evinden çıkmış. Yolda yürümeye başlamış. Nehir boyu devamlı gitmiş. Bir an böyle yorulduğunu hissetmiş. Demiş ki ben bu akşam böyle bir uyuyayım birazcık, bir iki saat dinleneyim. Ayakkabılarını çıkarmış, paltosunu üstüne örtmüş ve uyumaya başlamış. Aradan birkaç zaman geçmiş. O zaman zarfında oradan bir yabancı geçiyormuş. O yabancı bir bakmış ki yerde bir ayakkabılar duruyor. O ayakkabıları böyle bir arkasını çevirmiş, tam giyecekken yok demiş, ben bunu alamam. Çünkü bütün altı yamalı, kaç kere tamir görmüş belli. Onları yerleştirmiş yere. Bizimki Mario bir saat sonra uyandığında oh böyle demiş, ne güzel kuş cıvıltıları, her taraf harika, şırıl şırıl nehrin sesi çok iyi geldi bana. Ben yoluma devam edeyim demiş. Ayakkabılarını giymiş ve yoluna devam etmiş. Yolda ilerlerken Allah'ım demiş, ne kadar evler birbirine benziyor burada. Hepsi birbirinin aynı. Devam etmiş yürümeye. Bir bakmış bir kunduracı dükkanı ama sanki tıpkı kendisininki. Bana arkadaşlarım demişti. Oradaki insanlar da evler de birbirine benzer. Daha da yoluna devam etmiş. Bir bakmış kendi evine benzeyen bir ev, iki katlı.
Aradaki fark, karısı olacak kişi bir kadın, balkonda çamaşır asıyor ama şarkı söyleyerek. Karısının genelde saçları toplu olurmuş, onunkiler açık, böyle omuzlarına doğru dalgalanıyor ama neşeli bir şekilde şarkı söylüyor. Demiş ki ben içeri gireyim, Tanrı misafiriyim diye. Burada bu gece konaklayacağımı veya hiçbir şey söylemeyeyim, ben içeri gireyim. Madem ki insanlar birbirine benziyor, belki ben de onun eşine benziyorumdur demiş. Ve içeri girmiş, onu iyi karşılamışlar. Masa kurulmuş, yemek yemişler, bakmış, aa rosto yanık değil, lezzetli. Çocuklar aralarında kavga etmiyorlar. Merak etmiş, karısına bakmış, o kadına bakmış, kadın gülümsüyor. Ve bunun üzerine demiş ki ben bir iki gün daha burada kalayım en iyisi. Fakat böyle boş boş geçiremem vaktimi. Kunduracı dükkanına gideyim, orada kimse yok, ben orada çalışmaya başlayayım. Ve kunduracı dükkanına gitmiş ama içi o kadar mutluymuş ki güzel şeyler üretmek istemiş. Ona gelen ayakkabıları daha iyi tamir etmeye çalışmış. Daha yaratıcı davranmaya başlamış. İnsanlar ondan mutlu olmuşlar, memnun olmuşlar. O da mutlu kalmış. Evine neşeyle gitmeye başlamış ve farklı bir bakış açısıyla hayatına devam etmiş. Her birimizin zaman zaman böyle çok monoton hayatları olur. Farklı bir bakış açısı isteriz. Dilerim bundan böyle hayatımız daha farklı bir bakış açısıyla daha mutlu bir şekilde devam eder. Umutla kalın. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.